Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bahçemle ilgili şöyle sizlere son bir durum paylaşayım. Taşınma işlemine başladım. Şimdi birazdan onları da göstereceğim. Böyle dağınık yerde videoya başlamak istemedim. Kaktüslerimin olduğu yerden başlayıp arka tarafa doğru gideceğiz. Arkadaşlar Tekirdağ yavaş yavaş ilk önce meyve ağaçlarını ve malzemeleri götüreceğim. Sonradan da bu kaktüsleri götüreceğim bakalım. Sukulentlerin çoğunu bitirdik. Bunlar da yeni geldi. Bakın bembeyaz. Yeni türler, bayağı doldurduk burayı. Çoğu satıldı. Bir 4-5 tane kaldı diye hatırlıyorum. Bunlar da bir tane müşterimizin. Bunlar da kargolanacak. Bayağıdır bende. Şimdi birazdan dışarıya doğru çıkacağız. Bakın nasıl taşınıyorum. Kamyonla. Burada bir anemiyumumuz var. Bugün gördüm. Şu yapraklar o kadar ağır kalmış ki artık buraları eğrilmiş. Yani bunu da sattık. Ankara'ya götürecektik ama gönderecektim. Müşteriye söyleyeceğim. Şuralardan izin verirse keseceğim. Eğer vazgeçerse de yapacak bir şey yok. Şuralar çok ağır olmuş. Bak bu da artık dartılmaya başlamış. Ağır olduğu için bu kenarlardan atmış. Yani bence şuralardan kesip bunları da ekmek lazım. Bu üst tarafı şöyle taç gibi bıraksa yeterli olur. Bakın bunlar da yeni gelenler. Şimdi şöyle bahçeye bir bakalım son durumuna. Bayağı dağıldı. Sabah 8-9'dan beri de uğraşıyorum bunlarla. Bakın burada masamız vardı. Bunu söktüm. Buralar kaldı. Bunları en son sökeceğim. Zaten 2 ya da 3 kere gideceğiz Tekirdağ'daki yere. Bakın arkadaşlar burada meyve ağaçlarımız vardı. Meyve ağaçlarımızı yükledim. Şimdi göstereceğim size onları da. Bakın buradaki meyve ağaçlarımız. Birkaç tane meyvem kaldı. Bunları da yeni almıştım. Bunları da götüreceğim. Buralar böyle dağıldı. Şu varillere sığdırabilir miyim bilmiyorum. İkinci postada belki götürürüz. Şu limonu götüreceğim de ilk önce limonlarını toplayayım da. Ondan sonra, çünkü çoğu olmuş, baksana ne güzel. Salatada falan kullanırız. Bana olacak malzemelerin hepsini götüreceğim. Geri kalanını çöpe atacağım. Mesela bak şunda ne güzel su sümbülü falan bakmıştık. Bahçesi olanlara tavsiye ederim. Şu delikleri silikonla kapatsın, suyu doldursun. İçine balık bile koyar. Burada son durum ne? Burası bomboş. Sadece anemiyumlarım kaldı.
Bakın raflar bomboş. Şuradakiler de sipariş. Onları da Allah izin verirse bu hafta götürürüm. Ama var ya acayip yoğunluğum var. İnanın düşün düşün. Kafayı yiyeceğim neredeyse. Burada su bidonumuz var. Bunu da şimdi koyacağım şeye, kamyonete. Daha bu çatının üstü dolu. Hatta size şöyle çıkayım göstereyim. Neler var bakın. Müşterilerin siparişleri bile var burada. Az bir şey sukulentimiz kaldı. Bakın bunlar Mesut'tan aldığım özel türler. Bak orada da güneş güzel alıyor diye o tarafa da koydum. Burada da Dahan Bey'in sukulentleri var. Bak burası güneş alıyor diye buraya koydum, nasıl kızarmaya başlamış. Bu neydi? Bronza mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi. İsimlerini hep unutuyorum. Şimdi gelelim kamyonete. Bakın burada bir sürü tahtalar. Bunlar hep raf için, işte masa için bize lazım oluyor. Bu da Tekirdağ'daki şey için kanalizasyon borusu. Onu da aldık hazır gelmişken. Bakın böyle doldurdum arabayı. Bu demir borular kenarlara çit yapacağız ya, çimçit. Onunla kapatmak için direkt olarak kullanacağız. Burada daha uygun fiyatlıydı. Buradan aldık. Şöyle bir küvet var. Benim sevdiğim bir küvet. Bunun içine su doldurup bayağı bir balık bakmıştık. Bu da benim rahmetli babamın hurması. Bunu alacağız. Kapının önüne ekeceğiz. Bundan iki tane var. Evet, meyve ağaçlarını bu şekilde koydum. Bakın. Ondan sonra araları da şöyle saksılar koydum. Yolda giderken herhangi bir sıkıntı olmasın diye bütün meyve saksıların arasına da vida attım birbirlerine ki hani devrilme falan olmasın diye. Ondan sonra kenarlara da şöyle paletler koydum. Paletlerin arasına da bunları sıkıştırdık. Yani var ya şöyle ufacık bile boş yer bırakmıyorum. Hep dolduracağım. Bak şuralara üzüm salkım şeylerini koyacağım. Ağaçlarını koyacağım. Aralara şöyle bak. Havuz yapacağız ya, havuzun taşlarını buralara doldurdum. Şu arka aralara doldurdum. Yani küçücük boş bir yer bırakmayacağız. Tamamen dolduracağım. Bu da Tekirdağ'da yukarıya doğru eve doğru su alacağımız için boru aldık. Malzemeleri buradan temin etmeye çalışıyorum. Burada daha ucuz oluyor. Köy yerlerinde genelde yazlık yerlerde pahalı oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Herhalde bir araba daha götürür. Şu şeyleri toparladım, düzenledim. Saksıları. Bakın bunların hepsini boy boy dizdim. Güzelce.
Bunları depoya koyacağım. Kendi arabamla gittiğim zaman yani arabaya sığacak şeyleri teker teker götüreceğim. Yoksa bunları da oraya koyarsam diğer şeylere yer kalmayacak. Burada bir ağacımız daha var. Bunu da diğer ağacın hemen karşılıklı yanına ekeceğim. Büyük ihtimal bunları kamelyanın havuzun yanına ekerim ki yaprak dökmüyor ya, daha güzel oluyor. Valla bu hafta götürmem lazım onları. Kargolar da var, yetiştirmem lazım. Seni de götürelim mi Tekirdağ? Bu birkaç gündür var ya benden kaçıyor. Geçen gün aşağıda şeyde bulduk ya, kahvede. Adam geldi dedi, abi senin tavuğun var mıydı dedi. Dedim var. Abi dedi bizim kahvenin içinde geziyor dedi. Bizim Trabzonlar Derneği var. Derneğin içinde geziyor dedi. Ondan sonra birkaç gün önce de aşağı şeyde yakaladım. Yolda geziyordu. Nereden atlıyor bilmiyorum. Kocaman çitler var. Çitlerin üstüne nasıl atlıyor arkadaş? Kenarındaki tüyleri de aldım. Enteresan. Evet arkadaşlar. Son durumumuz böyle. İnşallah yavaş yavaş toparlayacağız. Burada da zamanımız az kaldı. Bir kaktüs bölümü kaldı işte. Bunları da taşırsak Allah'ın izniyle rahata eriyoruz. İnşallah orada güzel bir şey yapacağız. Aldığım serada depoda. Onu da götürüp oraya kurduktan sonra biraz kış geçsin istiyorum. Ondan sonra yani Mart gibi falan götürürüm. Şimdi Şubat'ta falan çok soğuk olur. O yüzden. Bir de bu balıklarımız kaldı ya. Bunları hemen oraya gidip şey yapmam lazım. Havuz yapmam lazım. Bu canları da oraya götürüp koymamız lazım. En son büyük ihtimal bunlar kalacak. Çünkü oraya devir daim motorlarını yapacağız. Suyu dolduracağız. İşte bir ay, iki ay, bir ay diyorum. Bir iki hafta su çalışacak motorla birlikte. Bakın burada da var. Bayağı balığımız var. Ondan sonra şey yapacağız. Balıklara ekleme yapacağız. Böyle bir anda suyu dolduktan sonra hemen ekleme yapmıyoruz. Ondan sonra bunların yanında çayımızı içerken su sesinin eşliğinde güzelce bir kahve, çay. Bak gene gelmiş bu. Buraya girmek sana yasak yasak. Geçen kaktüsleri didikliyordun. Git. Evet arkadaşlar, son durum böyle. Sizlere şöyle bir video atayım dedim bahçeden. Merak edenler oluyor. Yorumlara yazıyorlar. Instagram'dan yazıyorlar. Durumumuz bu şekilde. Zaman geçtikçe tekrar sizlerle ilgili videolar paylaşacağım. Bu aralar ağaç budama ile ilgili birkaç tane video atacağım size. Belki atmışımdır da. Onlara da bakarsanız iyi olur. Hadi yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.